VCT 2025 sezonu resmi detayları paylaşıldı. VCT bu yıl 6 aşamadan oluşacak ve sezon Kick-Off turnuvaları ile başlayacak. Kick-Off turnuvaları her bölgedeki 12 takımın yer aldığı çift eleme gruplarından oluşacak ve 11 Ocak 7 Şubat tarihleri arasında gerçekleştirilecek. 2024'ün en iyi 4 takımı Kick-Off turnuvasının ilk turunu bay geçerek başlayacak. Her bölgenin en iyi 2 takımı ise Masters Bangkok'a katılma hakkı kazanacak. VCT'nin ilk Masters etkinliği 20 Şubat 2 Mart tarihleri arasında Tayland'ın Bangkok şehrinde düzenlenecek. Kick-Off'ta başarılı olan 8 takım İsviçre usulü aşamasında kozlarını paylaşacak. Sezon uluslararası liglerle devam edecek. Uluslararası liglerin birinci aşaması 22 Mart 16 Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Bu aşamada her ligden en iyi 3 takım Masters Toronto'ya katılma hakkı kazanacak. Sezonun ikinci Masters etkinliği 7-22 Haziran tarihleri arasında Kanada'nın Toronto şehrinde düzenlenecek. İlk Masters'a göre bölgelerden birer fazla katılımcı alacak ve toplamda 12 takım yer alacak. Toronto sonrası bölgeler uluslararası liglerin ikinci aşaması ile sezona devam edecek. İkinci aşama 12 Haziran 29 Ağustos tarihlerinde gerçekleşecek. Birinci aşama kayıtları ikinci aşamayı devretmeyecek. Bölgeler Champions'a dörder takım gönderecek. İkinci aşamanın en başarılı iki takımı doğrudan Champions'a katılırken diğer iki takım ise elde ettikleri puanlarla belli olacak. Takımlar katıldıkları turnuva ve kazandıkları maçlarla yıl boyunca puan toplayacak. Bu puanlar sayesinde Champions 2025'e katılma hakkı elde edecekler. Takımların turnuvalardan elde edeceği puanlar ise şu şekilde olacak. 2025 Champions 12 Eylül'de Fransa'nın Paris şehrinde start alacak. 4 bölgenin en iyi 4 takımı sezonun zirvesine ulaşmak için tüm güçlerini ortaya koyacak. 5 Ekim'de şampiyonun belirlenmesiyle VCT 2025 sezonu tamamlanacak.